Herkese selamlar. Eğer aracınızda lastik basınç kaybı uyarısı varsa şunlara dikkat etmelisiniz, yoksa lastiğiniz çöp olabilir. İlk olarak bizim başımıza neler geldi bundan bahsetmek istiyorum. Aracımızın lastiği patlıyor, ekranda uyarı geliyor ancak bu uyarı üzerine yaklaşık 10 dakikalık bir sürüş gerçekleşiyor ve bununla birlikte lastik tamamen kullanılamaz hale geliyor. Aslında şöyle ki bizim lastiğimiz zaten yanağından yarıldığı için kullanılamaz haldeydi. Ancak eğer bir çivi veya başka bir şekilde patlayıp tamir edilebilir durumda olsaydı bile üzerinde sürüş gerçekleştiği için bu lastik kullanılamayacaktı. Şimdi görüntülerde gördüğünüz gibi lastiğin içinden kum dökülüyor. Çünkü üzerinde sürüş yapıldığından dolayı lastiğin içi tamamen parçalanmış. O yüzden eğer aracınız böyle bir uyarı veriyorsa bu sese kulak verin ve aracınızın lastiğini kontrol edin. Eğer hemen inmediğini görürseniz biraz gittikten sonra tekrar kontrol edin. Çünkü lastiğiniz patlamış olabilir. İkinci konu da şu: aracın lastiği patladı, ne yapmalıyım? Eğer stepneniz varsa ve kendiniz değiştirebiliyorsanız aracı stepnesini takın. Ancak bu stepnenin üstünde de yazdığı gibi çok fazla hız yapmayın. Çünkü bu lastikler genelde eski lastikler oluyor. 80 kilometreyi geçmemenizi öneriyor. Bununla birlikte eğer siz stepneyi takamıyorsanız hemen bir yol yardım çağırabilirsiniz. Genellikle kasko poliçelerinde yol yardım ücretsiz oluyor. Yol yardımı çağırdığınızda stepneniz varsa stepnenizi ücretsiz olarak sizin için takabilir veya aracı lastikçiye çekebilir. Şunu unutmayın, yol yardımı çağırdıktan sonra lastik değişimini kaskodan yapmayın. Çünkü kaskodan lastik değişimi yaparsanız bu sizin kasko hasarsızlığınızı etkileyecektir. Yol yardım ise hasarsızlığı genellikle etkilemeyen bir hizmet. Üçüncü olarak lastikçiye geldiniz. Aracınızın lastiği tamir edilebilir durumdaysa tamirini yaptıracaksınız. Ancak eğer lastik tamir edilemez bir durumdaysa lastiği değiştirmeniz gerekecek. Bu durumda da şuna dikkat etmelisiniz. Aldığınız lastiğin karşısındaki lastikle birlikte uyum içinde olması lazım. Yani ikisinin diş derinliği birbirine yakın olması, mümkünse aynı olması lazım. Örnek vermek gerekirse aracınızın lastikleri 2-3 yıllıksa ya da çok fazla kilometre yapıyorsanız dişleri mutlaka erimiştir. Bu yüzden karşılıklı iki lastiği değiştirmek, birbirinden gerçekten farklıysa 4 lastiği değiştirmek sürüş güvenliği için çok önemli. Son olarak kış aylarında olduğumuz için gün içinde çok fazla sıcaklık değişimi oluyor ya da zemin çok soğuk olduğu için lastik basıncı gün içinde değişebiliyor. Bu yüzden aracınızın lastik basınç değerlerini bir benzin istasyonunda 2-3 haftada bir ölçmeyi ve buna göre lastik basıncını ayarlamayı ihmal etmeyin. Güvenli sürüşler diliyorum. Benim başıma geldi, başkasının başına gelirse de işine yarasın istedim. Eğer hoşunuza gittiyse kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.